Buradayız.
Efendim hayat gözlüksüz olmuyor galiba diye girelim hemen.
Artık yaş ilerledi, uzak yakın bir arada.
<laughs> Kafanın 10. yılı neler söyleyeceksiniz bugün için ilk önce?
İşte kuruluşundan itibaren var. Birlikte büyüdük 10 yılda. Kafa bizim kıymetlimiz, Kafa Dergisi. Nice 10 yıllara. Yani uzun sürdürmek bir dergiyi Türkiye'de kolay değil. Hiçbir ülkede kolay değil ama burada daha da zor. O büyük bir başarı benim için. İnşallah güzel günler olur daha.
Çarkıfelek'i de sormak istiyorum efendim hemen. Neler söyleyeceksiniz? Harika izleniyor, harika gidiyor.
Evet. İyi gidiyor ama şimdi bir aradayız. <clears throat> Bakalım koşullar uygun olursa tekrar devam. Çünkü epey bir yaptık yani 50 küsür tane yaptık.
Evet.
Yeni bir halde, yeni kendi dokumuzda yaptık. İnsanlar da sevdi.
Efendim, ülkemiz menfur bir terör saldırısıyla yıkıldı. Bu konuda birkaç cümle rica etsek size.
Yani benim yaşım Türkiye'de yeteri kadar kötü olaya tanıklık etti. Bu da onlardan bir tanesi. Her seferinde şunu söyleriz. Ya bir daha böyle şeyler olmasın. Özellikle gençler için, çocuklar için. Ama hep de oluyor. Buradan benim çıkaracağım, benim tecrübemle çıkaracağım. Tabii ki olmasın. Yani güzel günleri hak eden bir toplumuz biz. Ama oluyor. Galiba olacak da çünkü biz herhalde öyle bir coğrafyadayız ki yani bu güzel memlekete kıyıyorlar bence.
Yani bilgi kirliliği olmaması adına sosyal medya tümüyle bir yasaklandı ama bu sanki birazcık daha fazla bilgi kirliliğine sebep verdi. Her kafadan bir ses çıktı. Bu yasakları doğru buluyor musunuz?
Vallahi yasak değil de şimdi öyle bir çağdayız ki aslında hani lafı buradan gönderiyorsun öbür taraftan sosis olarak çıkıyor.
Aynen.
Değişik bir çağdayız yani. Ben zaten çok mesafeliyim. İşte daha çok hani o şimdiki X eski Twitter onu kullanıyorum. Orada duygularımı, tecrübelerimi falan paylaşıyorum ediyorum. Ya aynen şöyle aslında özeti fikrim şu. Şimdi sosyal medya muhteşem bir icat. Tıpkı uçak gibi. Uçak da bence çağların en büyük icadı. İnsanlar kavuşsun, çabuk gitsin, gelsin, hayatı kolaylaşsın. Ama o aynı icat çocukların üstüne bomba da atıyor. Sosyal medyada aynen öyle. Yani muhteşem bir icat, 100 yılın icadı, insanlığın en büyük icadı son yıllarda. Ama aynı icat bir katliama da sebep olabiliyor. Baştan aşağı yalanlarla dolu bir yere de sürükleyebiliyor. Burada bireysel önlemler devreye giriyor. Kişisel olarak tercih edeceksin, dikkat edeceksin, tuzaklara düşmeyeceksin. Çok, çok tuzaklı bir yer ama olmasın diyemem, yasaklansın diyemem çünkü gerekli çağ böyle. Yani biraz bireysel tercihlere, bireysel eğitime kalıyor iş. Böyle durumlarda Türkiye'de çok yapılıyor ama tabii yasak da iyi bir şey değil. Yani Türkiye'de çok kötü şeyler oluyor ama hep de kötü şeyler olmaması lazım. Biraz da onu da beslememek lazım. Kötüyü de paylaştıkça çoğalıyor falan. Bu fasit bir daire aslında. Nereye dönersen dönelim içinde kalıyoruz. Şimdi benim hani biraz daha hani tecrübem falan olduğu için ben aslında bunları gençler için söylüyorum. Çünkü bana göre bu kötü olaylar silsilesi Türkiye'de bitmeyecek yani. Yani sizin için daha zor.
Ya bundan 50 yıl önce de öyleydi, 40 yıl önceydi. Yani 80 darbesinde ben üniversite 1. sınıf öğrencisiydim. Düşün 80 darbesinde. Sonra anlamadık ne oldu ama sonra anladık ki Türkiye'nin geleceği çalınmış o gece yani. İnşallah öyle şeyler olmaz. Bugün de hani yitirdiklerimize, yakınlarına, bütün ülkeye başsağlığı diliyorum.
Başınız sağ olsun.
Ve hepimizin başı sağ olsun. Yani sonuçta bir komşumuzun, bir arkadaşımız, dostumuzun çocuğu vefat ediyor, şehit oluyor öyle şeylerde. İnşallah ya özet bir şey söyleyeyim. Ya şu toplum güzel günleri hak ediyor ya.
Evet.
Kesinlikle.
Sizce hak etmiyor mu yani?
Kesinlikle.
Bence hak ediyor. Yani yeter hakikaten. İnşallah olumlu bakalım.
Çok
Tamam.
Peki, çok teşekkür ederim.
teşekkürler.
Hadi kolay gelsin herkese. Ne haber? Ne haber abi, nasılsın? İyiyim canım ya.